Uyandın mı sevgilim?
Benle böyle konuşamazsın.
Eskiden konuşamazdım belki ama beraber geçirdiğimiz bu unutulmaz saatlerden sonra...
İğreniyorum senden. Adi bir tuzak kuracak kadar alçalacağını tahmin etmeliydim.
Evet, tuzak kurdum. İnkar edecek değilim. Ama geçici bir arzu değil bu. Taparcasına seviyorum seni ben.
Sevseydin çamurun içine itmezdin beni. Lekelemezdin. Sadece beni değil, bir anayı da kirlettin sen.
Bana gelmen için yaptım. Son çaremdi bu tuzak. Kocandan boşanıp bana geleceksin.
Asla! Tanrı huzurunda suçsuzum çünkü. İğrenç çamurun senin içinde kalacak. Kahredici bir azapla eriyeceksin. Seven bir kadının, lekelenmiş bir ananın lanetiyle yaşayacaksın.
Sonradan pişman olacağın tarzda konuşma Fehiman. Bir gün sevgimin büyüklüğünü anlayacaksın.
<laughs> Anladığım tek şey senin kalleş, iğrenç bir erkek olduğun. Nefret ediyorum senden, nefret ediyorum.
Olan oldu bir kere. İstesem de bir takım şeyleri düzeltemem. Bizimkilere uygun bir masal anlattım. Bu sır ölünceye kadar aramızda kalacak, yemin ederim sana.
Dünya bilse umursamazdım bu sırrı. Yeter ki sevdiğim bir kocam olmasaydı. Sütümü verdiğim bir yavrum olmasaydı. O zaman öldürürdüm kendimi. Yaşayamazdım. Bu kirli sır içimdeyken yaşayamazdım. Ölürdüm.
Ölesiye özledim seni. Bir gelse, dizlerimin dibinde otursa, saçlarını okşasam diyorum hep. Bu sözler dudaklarımda dua oldu bir tanem, dua.
Müjde beyefendi, müjde!
Hayrola, mektup mu var yoksa?
Hayır, kendisi Fehiman Hanım geldi.
Fehiman?
Vedat! Vedat, sevgilim benim!
Fehiman!
Ne kadar özledim seni bilemez.
Ya ben? Ayrıldığın ilk gün aradım seni.
Son olsun bu ayrılık sevgilim, yalvarırım son olsun.
Tabii yavrum. Maksadım biraz gezmen, istirahat etmendi.
Yapamadım. Sizlerden ayrı bir dünya kuramadım. Çok şükür Allah'ıma, şu anda yuvamdayım, yanınızdayım. Dünyalara değişmem bu huzuru. Funda! Yavrum benim!
Yavrum! Bir tanem! Oh, mis kokulum benim! Hiç özlemedin mi anacığını? Ha? Çatmadın mı babana kaşlarını, niye annemi gönderdin diye? Yavrum benim!
Bu sevgi böyle devam ederse mezar taşıma kıskançlıktan çatladı diye yazacaklar.
Benim yazım daha romantik olacak. Sevdi, sevdi ve öldü. Vedat! Sevgilim! Vedat! Kurtar beni!
Korkma yavrum, korkma, yanındayım ben. Uyan, uyan Fehiman!
Hayır! Hayır! Vedat! Bir bilsen, bir bilsen!
Ne oldu bir tanem, seni rahatsız eden ne söyle?
Kötü bir rüya, bir kabustu. Yalnızdım, sen yoktun yanımda.
Ölünceye kadar yanındayım meleğim.
Oh, Vedat, hiç ayrılmayacağız değil mi sevgilim?
Tabii ayrılmayacağız hayatım. Ayrılmayacağız tabii. Yoksa başka bir derdin mi var senin?
Yo, ne olabilir ki?
Bilmiyorum. Ani dönüşün, mesela ablanla münakaşa etmiş olabilirsin.
Yo, hayır. Ablam da, eniştem de çok iyi davrandılar bana.
Ya Süha?
Doha mı? Saygılıydı bana karşı. Mektuplarımda bahsetmiştim ondan sana.
Evet. Ama inan Süha'nın sizi karşılayacağını bilseydim seni asla göndermezdim. Yemin ederim göndermezdim. Hiçbir şey yemedin Fehiman.
Bugün iştahım yok.
Yalnız bugün mü? Her gün böylesin. Şarap iç biraz, iyi gelir.
Hayır, hayır istemem.
İştahın açılır Fehiman, iç biraz.
İçmem Vedat, istemiyorum. İçmem diyorum, anlamıyor musun? İstemiyorum.
Neden sinirlendin yavrum? Şarap ikram ettim sana, zehir değil.
Affedersin. Küçük çocuk muamelesi görmekten hoşlanmadığımı bilirsin. Bu huyum değişmedi hala.
Sen değiştin Fehiman. Eskisi gibi değilsin artık.
Değişen bir şey yok Vedat. Sana öyle geliyor.
Birbirimizi aldatmayalım. Hayatımız iki devreye bölündü. Seyahatinden evveli ve sonrası.
Hayatımızla seyahatimin ne ilgisi var Vedat?
Bir takım gerçekler gözünü açtı senin. Mesut olmadığını anladın.
Mesudum ben.
Değilsin. Avrupa'ya gittin, güzel kadınlar gördün erkeklerinin kolunda. Renkli, hareketli bir dünya buldun. Kıskandın belki de.
Öyle olsaydı hemen dönmezdim.
Korktuğun için döndün. Bizlerden ebediyen kopacağını anlamıştın çünkü. Kaçtın. Ama gerçekler bir girdap gibi çekmeye başladı seni. Yarım bir erkeğin hüzünlü dünyasında harcandığını anladın.
Yalvarırım böyle konuşma. Sinirlerim bozuk olabilir, zaman tanı bana. Göreceksin, neşem yerine gelecek. Eski küçük yaramazın olacağım gene. Bekle biraz ne olur.
Bekleyeceğim Fehiman. Ama seni değiştiren sırrı anlatmanı bekleyeceğim. Eski haline dönmeni değil.
Bir büyüsen bir tanem, dertleşsem seninle. Küçücük dizlerine kapansam, ağlasam, zehirimi akıtsam. Ama olmaz ki. Anlatamam ki derdimi. Kötü yerinden vurdular anacığını. Kapkaranlık ettiler dünyasını. Kapkaranlık.
Uçaktan iner inmez soluğu sizde aldım.
Fehiman, Süha'yı bırakmayız artık, öyle değil mi?
Bilmem ki nasıl olur.
O ne biçim söz Fehiman? Bir akrabayı evimizde ağırlamaktan aciz değiliz sanırım.
Onu demek istemedim. Rahatsız olur diye düşündüm de.
İlk defa kaldığı yer değil ki. Fehiman namına özür dilerim Süha.
Rica ederim, akrabalar arasında teklif olmadığını bilenlerdenim.
İstediğin kadar kalabilirsin. Hem bana şu seyahatinizden bahsedersiniz. Fehiman'ı sinirli yapan, neşesini yok eden meşhur seyahatinizden.
Ne arıyorsun Vedat?
Romanımı?
Salonda bırakmış olmayasın?
Zannedersem çalışma odamda. Bakar mısın lütfen?
Tabii.
İyi akşamlar.
Ne demek oluyor bu Suha?
Çok şey. Hep bu fırsatı bekledim. Yalnız kalıp konuşmak istiyorum seninle.
Aramızda konuşulacak hiçbir mevzu yok. Rahat bırak beni.
Her şeyi göze aldım, inan bana dünyayı yıkarım şu anda.
Delisin sen, bırak beni! Hiç olmazsa acıma hürmet et. Çekil yolumdan!
Bir yere gidemezsin.
Bağırırım Suha!
Yarım bir adam korkutamaz beni.
Allah'tan kork öyleyse! Kocamı seviyorum. Dünya durdukça da seveceğim.
Kıskanıyorum onu, kıskanıyorum. Delicesine kıskanıyorum.
Bırak beni! Bir alçaksın sen, bir canavarsın!
Suç delillerini boşuna saklama. Anladım her şeyi. Gene Süha ile buluştun değil mi?
Hiçbir zaman buluşmadım onunla Vedat. Alçakça bir tuzağın kurbanı oldum ben.
Bütün namuslu geçinen kadınların müdafası bu. Söyle, ne zaman başladı bu iğrenç hikaye?
Avrupa'dayken.
Tahmin ettiğim gibi.
Hayır Vedat! Senden başkasını sevmedim ben. Yemin ederim ki karın olarak leke sürmedim sana.
Artık karım değilsin, çocuğumun anası da değilsin, hiçbir şeyim değilsin artık. Bana verdiğin saadeti böyle rezilcesine geri almamalıydın.
Bırakma beni Vedat! Öldür ama bırakma! Karın olarak değil, hizmetçin olarak kalayım. Çocuğumun anası değil, bakıcısı olayım. Ama yalvarırım bırakma beni.
Sevgim bir abideydi. Yıktın onu. İğreniyorum senden. Nefret ediyorum. Nefret ediyorum!